Merhaba arkadaşlar, selamlar. Videoya geçmeden önce kanala destek olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, H S B C Global Enerjisa Enerji'nin hedef fiyatını yükseltti. Enerji sektöründe faaliyet gösteren e, Enerjisa e, hedef fiyatını güncelledi H S B C Global ve yaptığı açıklamada dört Nisan iki bin yirmi üç tarihi itibariyle yüzde kırk yedi getiri potansiyeliyle Enerjisa Enerji için hedef fiyatını kırk nokta seksen T L'den kırk iki nokta yetmiş T L'ye yükselterek tavsiyesini tut'tan ala yükseltti. Hedef fiyatla ilgili rapor yayınlayan H S B C Global, Enerjisa Enerji'nin sektörel gelişmelerini, finansal performansını ve fiyat hareketlerini takip edeceğini bildirdi. <coughs> E, iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyrek bilançosuna göre net dönem karını yüzde yüz otuz beş oranında arttırarak e, on dört buçuk milyar T L'ye çıkaran ve açıklayan Enerjisa Enerji iki bin yirmi üç yılında da arkadaşlar e, iki nokta yedi kuruş, yani iki lira yedi kuruş temettü dağıtacağını açıklamıştı. E, tarih görüyorsunuz on iki Nisan, e, hisse başına brüt iki lira otuz kuruş, hisse başına da net iki lira yedi kuruş dağıtılacak. Toplam temettü miktarı iki milyar yedi yüz on altı milyon lira. E, yüzde on dokuz dağıtma oranı var temettüde. Evet, e, tavsiyesini böyle yaptı H S B C Global. E, kırk iki lira civarlarına yükselme potansiyeli görüyor. Şu anda otuz liradan işlem görüyor arkadaşlar. Benim portföyümde de bulunan bir e, hissedir Enerjisa. Enerji sektöründe. E, uzun yıllar biriktirmeyi düşündüğüm, e, lot sayısını arttırmayı düşündüğüm bir hissedir Enerjisa. Kısmetse ilk e, temettümüzü de enerji, Enerjisa'dan bu ay içerisinde alacağız. Kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. E, benim portföyüm video serisi var. E, yedi aydır uzun vade yatırımcısı olarak yedi aylık videolarımı çekiyorum. Takipte kalın. Teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için herkese bol kazançlı günler diliyorum.